Merhabalar sevgili hanımlar. Yine zarif bir model hazırladım bugün sizler için. Turkuaz rengi bir yazma seçtim bugün. Sıralı bir model olacak. İlk sırasını yazmayla aynı renkte kullandım. Çiçekleri içinse sarı ve mor renkler kullanacağım. E, hemen vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Yazmayla aynı renk ip kullanıyorum ilk sırasında. İsterseniz siz e, desenli bir yazmaya uygulayacaksanız içerisindeki yeşil renkten ilk sırasını hazırlayabilirsiniz. Yaprak ve sap kısımlarını. Bir önceki modelden sonra on adet zürafa hazırladım. Tabii daha öncesinde bir sıra zürafam var modeli hazırlamadan önce. Daha sonra dediğim gibi model hazırlamaya başladım. İki model arasında on zürafa var. on birinci zürafayı biraz büyük yapacağım. Yuva olarak kullanacağım bunu. O yüzden biraz daha büyük olacak. Bu şekilde. Hemen yuvanın içerisine geri dönüyorum. Başlangıç kısmına. Ve öncelikle buraya çiçeğim için bir sap hazırlayacağım. Bunun için yine bir zürafa yapıyorum. Biraz büyük bir zürafa olacak. Tekrar geri dönüyorum. Yine aynı yere bir zürafa daha yapacağım. Boyutunu ayarlayıp kapatıyorum düğümümü. Hemen yine geri dönüyorum ve son zürafamı yapacağım. Bu da çiçeği içerisine hazırlayacağım yuva olacak. Boyutunu ayarlayıp kapatalım. Tam burada ipim bitti. Şimdi ipimi yenileyip hemen geleyim. İpimi yeniledim. Yenilerken de hemen bir alttaki zürafaya düğüm attım arkadaşlar. Bu şekilde aşağıya yuvanın içerisine iniyoruz. Hemen ikinci düğümü atıyorum. Çiçeğimi yapacağım. Sap kısmım hazır. Şimdi hemen yaprağımızı hazırlayalım. Aynı yuvanın içerisine iki adet zürafa yapıyorum.
Hemen ilk zürafaya geri dönüyorum ip atarak. Aynı yere bir kez daha batacağım. Artırma yapıyorum bu sırada. İkinci zürafaya battım tekrar. Bu zürafaya bir kez daha batıyoruz. Bu sırada zürafa sayımız üç olacak. Bir adet artırdık. Şimdi tekrar ilk zürafaya geri dönelim. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Yine bu sırada da artırmaya devam edeceğim. Hemen yanındaki zürafaya battım. Düğüm attım. Üçüncü ve son zürafamıza batıyoruz. Buraya da bir düğüm attım. Şimdi burada da yine artırma işlemimi devam ediyorum. Başta ve sonda artırarak üç sıra zürafa elde ettim. iki ile başladım. üç ve dört adet şu an zürafam var. Şimdi yine ilk zürafaya geri dönelim bir düğümle. Şimdi artırma yapmadan her bir zürafaya bir kez batıyorum. Bu sırada zürafa sayımız üçe düşecek. Artırma yapmadığımız için. Şimdi yine ilk zürafaya dönelim. Her birine birer kez batarak devam ediyoruz. Zürafa sayımız bu sırada iki. İlk zürafaya tekrar geri döndüm. Hemen yandakine battım. Artırma yapmıyorum. Bir zürafam kaldı. Ona da geri dönüp bir düğüm atacağım. Ve yaprağımı tamamlayacağım. İpimizi burada kesebiliriz. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. Şimdi ben mor ipimi iğneme takayım ve çiçeğime başlamak üzere geleyim. Mor ipimi iğneme taktım. Şimdi hemen çiçeğimizin yapılışına başlayalım. Burada çiçek için oluşturduğum yuva vardı biliyorsunuz.
Oraya ipimi sabitleyerek başlayacağım. Öncelikle mor ipimi taktım. Bir düğümle ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi yan yana iki adet zürafa yapalım aynı yuvanın içerisine. Başlangıç ipimi keseyim. İlk sırada iki zürafa ile başladım çiçeğimin ilk yaprağına. Hemen ilk zürafaya yine düğüm atarak geri döndüm. Aynı yere bir kez daha batalım ve düğüm atalım arkadaşlar. Hemen yandaki zürafaya geçiyorum. Aynı yere bir kez daha batıyorum. Yine artırma yapıyorum. Zürafa sayımız bu sırada üç. Şimdi ilk zürafaya tekrar dönelim. İlk zürafaya yine batıyorum. İkinci kez artırma yapmaya devam ediyorum. Hemen yandaki zürafaya tekrar batıp düğüm atıyorum. Üçüncü zürafaya batıp düğüm atıyorum. Üçüncü ve son zürafaya bir kez daha batıyorum ki artırıyorum yine. Bu sırada zürafa sayım dört oldu. Şimdi tekrar ilk zürafaya geri döneceğim. Aynen biraz önce yaptığım yapraktaki sistem aynı şekilde, sayılar da aynı. Şimdi artırma yapmadan devam ediyorum. Hemen yandakine düğüm atıyorum. Dördüncü sırada hazır. Bu sırada zürafa sayım üç. İlk zürafaya geri döndüm. Yine her bir zürafaya birer kez batarak modelime devam ediyorum. Bu sırada sayı iki. Hemen bir sonraki sıra için başa dönüyorum.
Yandaki zürafaya da bir düğüm atalım. Bir zürafam kaldı. Onun üzerine de bir düğüm atıp ilk yaprağımı tamamlıyorum. İpimi burada kesebilirim artık. Aynen bu mavi yaprakta olduğu gibi sayılarımız aynı arkadaşlar. iki ile başladık. dörde kadar artırdık ve eksilterek bitirdik. Şimdi ben aynı yuvanın içerisine bir sarı ve yine bir de mor renk yaprak yapacağım. Ve son haliyle modelimin son halini size göstermek için geleceğim arkadaşlar. Modelin son hali hanımlar. Renkleri nasıl buldunuz? Yorumlarda renklerle ilgili düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Ben bu renk yazmaya mor ve sarıyı çok yakıştırıyorum. Modeli de çok sevdim. Dolayısıyla bu modelin devamını getireceğim ve bu yazmaya bunu uygulayacağım diye düşünüyorum. Çok sevdim. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.